Evet, Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarıyla devam ediyoruz. Bu hafta ortak kazançlar, eşin parası ya da aileyle ilgili durumlar karşınıza gelebilir. Ailede biraz sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Biraz siz fevrisinizdir. Belki biraz aileniz fevridir. Bu konuda çok emin değilim. Fakat yani birazcık daha lütfen bu üç gün sakin olmaya, hafta sonuna doğru ılımlı bir enerji altına girmeye özen gösterin. Zaten öyle olacak. Yani daha ılımlı etkiler altında olacağınız günler içerisinde olacaksınız. Fakat bu üç gün lütfen <clears throat> çok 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 dikkat edin. Gelirlerinizi saklayın. Kimseyle de bence paylaşmayın. Ailenizle bile bir, bir yere kadar, hani böyle bir noktaya kadar paylaşabilirsiniz. Çünkü bazı planlarınız var ve siz bu planları yapmak için birazcık gizli tohumlar ekerek ilerlemelisiniz. Sadece bu süreçte e, ılımlı kalmaya, fazla risk almamaya özen gösterin. Çok fevri de davranmayın bence. Eşle kavga olmuş olabilir, aileyle kavga olmuş olabilir. Fakat bu süreçte işte e, yani birazcık böyle bir siz de gergin olabilirsiniz. Yani her şey karşınızdakinin suçu değil. Bu yüzden bir, bir tık bir ılımlı olup derin bir nefes alarak sakinleşin. İlişki bittiyse artık o ilişkiyi bir bırakın. Bir kendinize yönelin. Bir duygularınıza yönelin. Bakalım ben ne yaptım? Ben burada ne kadar yanlış yaptım? Ben neyi düşünemedim? Bir kendinizi anlayın. Sonra işinize ve aşkınıza, hayatınıza devam edin. Yani ilişki biterse de biter. Siz yeni düşünceleriniz ve yeni etkilerinizle yeni insanlarla yolunuza ilerlersiniz diyoruz. Kardeşler, ortaklıklar ya da ikili ilişkilerde dediğim gibi <coughs> yanlışlarınız varsa artık bu yanlışları tamamlayacaksınız ve bu yanlışları tamamlayarak yeni yollarda ilerleyeceksiniz. Ee, sağlığınıza çok dikkat edin. Bu süreçte e, kendinizi çok fazla bazı yerlere koştururken hırpalamamaya özen gösterin diyoruz.